Merhaba arkadaşlar, selamlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Umarım her şey yolundadır. Hadi bakalım güzel bol enerjinizi bir gönderin. Şimdi hepinize öncelikle mutlu, güzel hafta sonları diliyorum. Güzel bir Ramazan ayı diliyorum. Hepimizin dualarının kabul olduğu, maneviyatın çok güzel yükseldiği, evlerimizin bereketlendiği güzel bir Ramazan olsun inşallah. Evimizde iyi ağırlayalım. Şimdi ilk olarak birbirinize karşı olan bir enerji durumlarınıza bakacağım. Daha sonrasında ise yine bu sefer çok mistik, ruhsal ve güzel olan Osho destemi kullanarak böyle kısa, güzel, cumartesine özgü bir açılım yapacağım. Şimdi ilk olarak senin bir enerjine bakalım. Hatta onun bakalım ilk önce. Bir de bir şey sormak istiyorum canlarım. Bunu sizinle paylaşmak istedim. Şimdi ben manifestle ilgili durumların, manifestle alakalı konuların çok yanlış yapıldığını, nasıl ilerleme gerektiği konusunda problemler yaşadığını, bilinç düzeyinin aslında nasıl yönlendirildiğinin farkında olmadığımızı gördüm. Bunu Zoom üzerinden bir gün içinde, yani atölye şeklinde bir günlük, yani mesela akşam Allah nasip ederse 8.30'da başlarız. En azından 8.30'a kadar iftarlarımızı açmış oluruz. Çayımızı kahvemizi içmiş oluruz. Akşam 8.30 gibi başlarız. 11'e kadar sürdürürüz. Zoom üzerinden yaparız. Hepinizin girişi kolay olsun diye. Manifest atölyesi düşünüyorum. Zihnimiz nasıl, yani zihnimizle düşündüklerimizi hayatımıza çekmenin doğru yolu ve pratik bir şekilde nasıl aktarılması gerektiği ile ilgili. Tabii ki bunun için benim tüm bilgilerimi, tüm bilgi depomu taslak halinde oluşturup görseller hazırlamam gerekiyor. Sizlere daha akıcı geçsin diye. Ve tekrardan bir hafta, iki hafta sonra da ilişki şifalandırma atölyesi düzenlemek istiyorum. Çünkü kolektifteki etkilere baktığım zaman ilişkiler alanında zor etkiler altınızda olduğunuzu görüyorum. Yani en azından kendi ilişkinizi şifalandırmak için neler yapabilirsiniz ve ilişki şifalandırma nasıl yapılır? İki ayrı atölyeyi Zoom üzerinden canlı bir şekilde yine eğitmen olarak ben olacağım. Beni karşınızda göreceksiniz. Tanışmış olacağız. Eğer ki katılım sağlarız, bizim için de güzel olur, biz bu konuyla ilgili faydalanmak istiyorum derseniz yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Fiyat konusuna gelecek olursak, fiyat konusunda çok abartılı ve yüksek fiyatlar asla düşünmüyorum.
Benden danışmanlık alan arkadaşlarımız biliyorlar. Burada etik olarak fiyat belirleyemediğim için bir danışmanlık ücretine sadece bildiğiniz 3 saatlik bir atölye düzenlemeyi düşünüyorum. Eğer ilginizi çekecek olursa yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim canlarım benim. Şimdi çevrenize de duyurun, ihtiyacı olan arkadaşlarınıza da duyurun. Şimdi devam edelim. Açılımımıza konsantre olalım. Hepinizin hakkında hayırlısı olsun inşallah. <clears throat> Şimdi önce niyet ettiğin kişinin, hatta senden başlayalım. Beni izleyen senden başlamak istiyorum. Senin ona karşı olan enerji durumun nedir? Bir bakalım. Nasıl enerjiler içerisindesin diye baktığım zaman kendi kafanda çözüm yolları aradığını görüyorum. Neden çözüm yolları arıyorsun biliyor musun? Çünkü ben elimden gelen tüm fedakarlığı yaptığıma inanıyorum. Ben tüm fedakarlığı yaptığıma, artık elimden ne geliyorsa her şeyi en açık şekilde sunduğuma inanıyorum dediğin ve bununla ilgili çözüm yolları aradığın bir durum içerisindesin. Hatta bu konuyla ilgili de böyle ortak bir dengeye gelmeye çalıştığın, ortak bir denge kurmaya çalıştığın bir durum içerisinde olabilirsin. Ay kartımızda bize dedi ki Yay burcunda dolunay ve büyük resmi görün. Dolunay demek bize, yani dolunay enerjisi şudur sizin için arkadaşlar. Şu an bu kişiye karşı enerjinizin çok fazla zirve yaptığını, özellikle bu kartlar, dolunay kartları eğer çıkıyorsa bir açılımda bizim için bir dönüm noktası olduğunu ve hayatınızda ya da ilişkinizde bu kişiye karşı olan bir dönüm noktası yaşama eğiliminde olduğunuzu görüyorum. Evet, belki bu alan sizi biraz zorluyor ya da bu alan sizi biraz yıpratıyor olabilir. Çünkü dolunay enerjileri zordur. Bırakma süreleri, tekamül süreleri, o tekamül sürecinde hissetme, bunlar çok fazla zor olur. Bir saniye arkadaşlar, şu elime aldığım defterle 2 dakika şu danışmanımın ismini yazayım, yoksa ben unutacağım. Çok özür diliyorum. Evet. Şimdi burada yay enerjisi bize der ki aslında ilişkide yapabileceğiniz en iyi şey içinizdeki bulunduğunuz durum ne olursa olsun alttan alan taraf sizin olduğunuzu gösterir. Çünkü fedakarlık kartı zaten gelmişti. Eğer ki karşılıklı sert sözler sarf edilmişse bu kart size nazik bir öneride bulunur. Hani üzüntüyü ortama biraz mizah katarak dağıtmayı dene. Hayatın fırsatları senin yanında demektir. Ancak bulunduğunuz yer ile olmak istediğiniz yer arasında bir denge bulmanız gerekiyor. Bakın ne kadar çok senkronize gelmiş. Zaten burada ilişkilerde denge arayışı içerisinde olduğunuzu da görüyorum.
İstediğiniz duruma yaklaşmadan önce biraz daha araştırma yapmanız gerekebilir. Bu durumu gerçekleştirirken araştırma yapmanız büyük hayali düşümlemek kadar güçlendirici olabilir. Yani burada küçük detaylara takılma, daha derine in. Yani ikizler yüzeysellikse yay derinleşmektir. Karşıt burçlardır ve biraz daha derine inmen gerektiği vurgusunu yaptı bizde. Peki niyet ettiğin kişinin sana karşı olan enerjisi nedir? Bir buna bakalım hemen hızlı bir şekilde. Çok kararsızım, çok zorlanıyorum ve hırs yapıyorum dedi. Yani burada seninle ilgili kararsız bir tutum içerisinde ya da kararsız bir durum içerisinde olduğunu görüyorum. Ve çok fazla zorlanıyor. Yani seninle ilgili konuları o kadar hırs yapmış, o kadar hırslı bir şekilde ilerliyor ki onda da son dördün geldi. Ondan sonra bak sende dolunay, onda son dördün. Bu dolunay ve son dörtlerin bile anlamı var bizim için. Çok hırslı, inanılmaz hırslı maşallah, yani öyle bir hırs var ki şu an. Bir kere kart bile diyor duygularınızın üzerine çalışın. Demek ki burada duygusal anlamda kararsız kaldığı, duygularını yönetmekte zorlandığı ve bu durumu hırsa çevirdiği bir tutum var. Ve bu kartın öncelikle kendi doğasına baktığım zaman burada sonuçlar ve yeniye yol açmak için bu kişinin bir şeylerden temizlenmesine, yani diyor ki ben seninle yeni bir döneme girmek için eski kalıplarımı yıkmam gerekiyor. Ya da bir şekilde seninle aramdaki mesafeyi bitirmem için eski kalıpları yıkmam gerekiyor. Ya da tamamıyla seni hayatından silmek istediği, yeniye yer açmak istediği bir durumda olabilir. Ve ekstra kart bize der ki bu kişinin duyguları incinmiş gibi görünüyor. Bu belki de bunu yapan sizsinizdir. Bu kişi bu üzüntüyle başa çıkmaya çalışıyor. Özellikle de ev cephesinde bir üzüntüsü var yani. Şimdi bu kişinin böyle bir ev cephesiyle alakalı bir üzüntüsü var gibi duruyor. Şu anda her ne yaşanıyorsa yaşansın rahatlaması, duygusal anlamda ezilmemesi gerekiyor aslında. Kendi duygularını ayaklar altına aldığını hissettiği anda zaten bu duygular üzerinde çalışıp onları temizlemesi gerekiyor. Zaten kendi duygularını anlamlandıramadığı için, bu duyguları ayaklar altına aldığı için işte zorlanıyor ve hırs yapıyor. Şimdi kartlarımı nereye koydum ben? Buraya koydum. Burada hayatından, yani eskiyi temizlemek istiyorum dedi. Çünkü son dördünde bu faz vardır. <clears throat> Ben eskiyi temizlemek istiyorum. Burada eskiyi temizleme düşüncesi senin hayatından çıkmanı mı istiyor? Yani seni mi temizlemek istiyor? Bir bu duruma bakalım. Şimdi bakın bu sefer de İkizler Burcu'nda geldi. Evet arkadaşlar, yani sizinle ilgili de bir sayfayı temizlemek istiyor. Yani tek başına değil bu enerji. Yine bakın son dördün geldi. Son dördün enerjisinde ne vardı demiştik? Arınmak vardı. Arınma enerjisi vardı. Ve bu sefer de bu durum İkizler'de geliyor. Şimdi İkizler Burcu'nda olması şöyle der bizim için. Düşüncelerle dolu bir zihin var ortada.
Bu kişiye sorun yaratıyor bu durum. Ama ancak devamlı tekrarlayan düşünce kalıplarına takılı kaldığı için bu onu çok daha fazla zorluyor ve burayla ilgili bir denge kurma arayışında. Yani seninle ilgili özellikle ikizler geldiği için seninle ilgili bir düşünce kalıbını kırmak, seninle ilgili bir düşünme metodunu kırmak, bir şeyi sonlandırmak ve arınmak istediği bir enerji içerisinde olduğunu söyledi kartlarımız. Peki tam şu anda gündeminde ne var? Nelerle uğraşıyor? Haydi bakalım bir bakalım. Alıcılık kartı attı kendine. Peki alalım. Şimdi alıcılık kartı bana diyor ki, şimdi bu kişinin hayatında bir değişim, dönüşüm ve yeni fırsatlar var. Ve burada yeni değişen durumlar, hayatında değişen konular, değişen durumlar, bunlara karşı adapte olmaya çalıştığı, adaptasyon süreci yaşadığını gösteriyor. Kişisel ya da hayatında büyük bir dönüşüm geçirdiğini, yeni bir döngüye girdiğini görüyorum. Ve burada çok ani, hızlı, şok edici, çok fazla hızlı gelişmeler yaşanmış gibi duruyor. Ve bu yaşanan gelişmelerden kaynaklı hayatına yeni bir yön çizmeye karar verdiği, artık yeni bir duruma girdiği ve buradaki yaşanan olayla ilgili de buraya adapte olmaya çalıştığını görüyorum. Peki ruh hali nasıl? Bir de ruh haline bakalım. Şimdi başarı kartı bize burada der ki bir kere bu kişinin hedeflerine ulaşması ya da hedefleriyle ilgili hareket etmesi bu kişiyi pozitif ve motive içerisinde hissettiriyor ve pozitif bir ruh hali içerisinde. Aklına devamlı yeni düşünceler geldiği, yeni ilham dolu fikirler geldiği, böyle yaratıcı bir ruh hali var ki zaten çok normal. Daha dün bir balıkta yeni ay yaşadık. Yeni ay demek zaten bizim için yaratıcılık demektir. Yani burada özellikle zihin kartı bize her şeyi şu an analitik düşündüğü, netlik kazanmaya çalıştığı, hatta güçlü durduğunu gösteren bir vaziyette. Yani kısacası başarıya giden yolda çok daha fazla yaratıcı, zihin olarak güçlü bir ruh hali içerisinde. Tamamıyla aslında hedeflerine, isteklerine, niyetlerine odaklanmış bir vaziyette gözüküyor. Peki. <clears throat> Boğazımız sık sık kuruyacak gibi gözüküyor. Siz ne dersiniz? <laughs> Şöyle soralım o halde. Seni tamamen hayatından çıkardı mı? Seni tamamen hayatından çıkardı mı?
Şimdi bilinç kartıyla açtık arkadaşlar. Şimdi bu şöyle söyleyeyim size. Bu kişi şu anda bu durumu tam olarak, yani senin yokluğunu ya da seninle alakalı problemini, seninle alakalı sıkıntısını tam olarak fark etmiş ve seninle ilgili durumunu tam da şu anda düşündüğü, bu durumun üzerine düşündüğü bir durumda. Aranızdaki durumlarla ilgili daha derin düşünceler ve farkındalık arayışı var bu kişinin. Şimdi seninle ilgili konularda ciddi bir içsel sorgulaması var. Duygusal ve mantıklı açıdan karmaşık bir hal içerisinde. Aranızda yaşanan konulardan dolayı stresli ve kendini baskı altında hissediyor. Aranızdaki olan ilişkiye veya durumla ilgili çok fazla kaygı, huzursuzluk ve zihinsel bir yük taşıdığını söyleyebilirim. Çünkü stres kartıyla da devam ediyor arkadaşlar. Şimdi bu kişinin sizi hayatından çıkarma düşüncesi ona psikolojik bir baskı ve gerilim yaratıyor. Bu da onun içinde bir gerilim ve dengesizliğe sebebiyet veriyor. Yani bu durumu tam olarak, yani istediği kadar mesela aranda mesafe olsun canımın içi, hiç fark etmiyor. Bunu çok derin düşünmek ya da bunu çok derin istemek bile zaten kişide problemleri beraberinde getiriyor. Şimdi ben burada kişinin kendi içsel sezgilerine kulak verdiğini, duygusal olarak bir denge arayışı içerisinde olduğunu görüyorum. Kalbi ve sezgisi onun zaten bu kararı almasında bir yol çizecek. Ama bulunduğunuz durumda o kadar çok boşlukta kaybolmuşluk ve belirsizlik hissi taşıyor ki seni hayatından çıkarmak ona duygusal anlamda bir boşluk yaratmış gibi duruyor. Yani onun ruhunda bir eksiklik ve belirsizlik var şu an. Genel olarak kartların toplamına baktığım zaman ben bu kişi seni hayatından tamamen çıkarmadığını söyleyebilirim. Yani bu kişinin zaten seni hayatından tamamen çıkarmış olma potansiyeli çok az. Evet, bu durum ona karmaşık ve belirsizlik hissi veriyor. Bilinçli bir şekilde, net bir şekilde düşündüğü zaman net bir karar veremiyor. Ama seni hala düşündüğünde strese girdiğini, üzüntü yaşadığını, problemler hissettiğini, zorlandığını, hatta içsel olarak kendini baskı altında hissettiğini de çok net bir şekilde söyleyebilirim. Çok uzun uzun sorular sormayacağım arkadaşlar. Cumartesi günü daha kısa açılımlar, daha minimal açılımlar yapıyoruz biliyorsunuz. Peki, bir an önce net kararını verip seninle ilgili bir eylemde bulunacak mı?
Şimdi arkadaşlar asi kartıyla açtığı için şimdi şöyle söyleyebilirim bu kısımda. <clears throat> Şimdi bu kişi net kararlar alıp böyle bir anda eylemde bulunma konusunda bir kere istekli değil. Neden istekli değil biliyor musunuz? Kendine karşı bir direnç gösteriyor. Yani şimdi kendi yoluna gitmeye çalışıyor. Normlara karşı durmaya çalışıyor. Şu anda bir karar verme ya da eyleme geçme konusunda içsel olarak çok fazla dirençli gösteriyor. Şimdi burada zaten yavaşlama kartı bize diyor ki bu kişi bir karar verirken ya da bir karar alırken acele etmediğini ve durumu daha derinlemesine düşünmek için sabırla beklediğini görüyorum. Bu hareket çekingen, temkinli davrandığını bize gösteriyor. Kişinin eyleme geçme konusunda bir süre daha duraklaması gerektiğini ve kararının netleşmesi gerektirdiğine ihtiyacı var diyor. Şimdi ekstra olarak şöyle bir durumla da karşılaşıyoruz. Burada tecrübe etme kartı da geldi. Şimdi bu kişi diyor ki ben diyor seninle ilgili durumumu tamamen deneyimlemeden karar vermek istemiyorum aslında. Şimdi seninle ilgili geçmişte öğrendiği bir takım derslere göre hareket ettiğini görüyorum. Belki de önceki deneyimlerinizden ya da kişinin kendi deneyimlerinden dolayı daha dikkatli davranmayı tercih ettiğini görüyorum. Yani bir süre aslında bu tecrübe kartı bize diyor ki ben diyor şu an deneyim ve gözlemleme sürecindeyim. Bu kişi yine sizinle ilgili deneyimlerle ilgili ya da sizinle ilgili yaşadıkları konular, bu konularla alakalı kararlarını çok daha fazla etkiliyor. Yani ne yaşadınız, ne konuştunuz, işte ben sana ne dedim, sen bana ne dedin, biz bu ilişkide ortak alanda nasıl buluştuk, ne konuştuk, bunlar bir kere kararlarını çok etkiliyor. Geçmişteki olaylar ya da ki önceki ilişkiler bugün aldığı kararları şekillendiriyor aslında. Çok fazla karşılaştırma kartıyla birlikte farklı seçenekleri ya da olasılıklarla karşılaştırırken bir karar verme sürecinin bir süre daha devam edeceğini görüyorum. Yani hangi yolun daha iyi olduğuna dair hala bir kıyaslama yapıyor kafasında. Acaba şunu mu yapsam, acaba bunu mu yapsam, acaba şöyle mi ilerlesem, acaba böyle mi ilerlesem gibi. Şu anda seninle ilgili kesin bir karar verip bir eylemde bulunmaya yönelik bir yaklaşımda bulunmuyor gibi gözüküyor. Yani bu kişinin özellikle içsel bir direnç ve isyan duygusunu eyleme geçmeye karşı bir çekingenliğinin olduğuna işaret ediyor bize. Zaten kararında acele etmeden temkinli bir şekilde davranmam gerekiyor. Ben hani önceki deneyimlerimi de ele alarak bunlardan ders de çıkartmak istiyorum dedi. Bunlardan ders çıkartarak ilerlemek istiyorum. Bir anda bitirmek ya da bir anda başlamak enerjisi taşımıyorum. Benim diyor dikkatli olmam gerekiyor. Yani şimdi bu kararını netleştirmiyor ve eyleme geçmiyor. Biraz zaman ve düşünmeye ihtiyacı olduğunu, sürece ihtiyacı olduğunu söylüyor. Peki biz ona sormuyoruz o zaman. Biz sisteme soruyoruz. Bu kişiyle benim ilişkim tamamen bitti mi? Bu kişiyle senin ilişkin tamamen bitti mi? Şimdi üzüntü kartıyla açtık arkadaşlar. Şimdi bir kere üzüntü kartı zaten bize der ki bu kişiyle olan ilişkinin sonlanmış olması ya da bir şekilde araya mesafe girmesi duygusal bir boşluk, derin bir üzüntü yaratıyor zaten ikinize. Çok fazla içsel bir acı, hayal kırıklığı var bu kişide. Fakat hala birbirinize karşı duygusal bir bağın da olduğunu görüyorum. Bu kişiyle aranızda güven eksikliği ya da güven arayışı çok fazla yaşanmış gibi duruyor. Güvenin yeniden tesis edilmesi ya da güvensizliğin devam etmesi ilişkinin geleceğiyle ilgili belirsizlikleri beraberinde yaşatabilir. Yani bir kere sizin aranızdaki sorunları öncelikle bir oldurmanız gerekiyor. Genel olarak tabloya baktığım zaman ilişkinizde tamamen bir bitmek, yani bir bitiş yaşanabileceği gibi ama bunun daha çok bitme noktasına her ikinizin getirdiğini görüyorum. Yani burada asla bir daha bir araya gelmezsiniz gibi bir durum söz konusu değil. Bir kere kendi gerçeklerinizden, <clears throat> kendi doğrularınızdan, kendi alanlarınızdan ödün vermeniz, yani biraz kendi kabuğunuzu kırmanız gerekiyor. Hani inatla zaten bir yere varamazsınız. O yüzden bu noktayı siz getirmişsiniz. Şimdi duygusal olarak hala bir bağ var görünüyor ancak güven ve heyecan kaybı ilişkinin zaten moleküllerini bozmuş. Hala bir belirsizlik, bir üzüntü var ama bu ilişki şu anki durumu, geçmişteki yaşadığınız dinamikler ve mevcut hislerinizin üzerine inşa edilen bir belirsizliğin bir süre daha devam edeceğini gösteriyor. Tamamıyla bitmiş bir ilişki yok ama hırpalanan, şu anki kıvama, şu anki konuma birbirinizi resmen zorla getirilen bir enerji görüyorum ben burada. Peki onun ilişkiye karşı olan, yani bir bakalım kartlarımız, hayvan ruhu olan kartlarımız. Ruh hayvanlarımız ne diyecek? Bir de senin niyetine çekelim.
Şimdi onun için bülbül ruhu geldi. Sevgi her yerde. Yani bakın hep ne dedim size? Bu kişiyle zaten ilişkiniz bir anda bitmiş, gitmiş ya da bir anda komple kopmuş gibi gözükmüyor. Ki zaten gördüğünüz üzere de <clears throat> sizin yanınızda çekiyorum. Bülbül ruhu geldi ve bize aslında diyor ki sevgi her yerde. Şimdi şöyle anlatayım arkadaşlar. Ondan taraf çektik çünkü bu kartı. Gökyüzü ne kadar karanlıksa şafak o kadar uzak görünür. Fakat bülbül ruhu bizi kişiye der ki güneşin yeniden parlayacağını hatırlamaya geliyorum ben senin hayatına. Yakında ben sana bu sevgiyi hissettireceğim. Ve seni saran bolluğu, seni saran sevgimi zaten sen fark edeceksin. İçimdeki ışığı bulmak ve onu dile getirmek bana umut veriyor. Özellikle benim sana gelmeyeceğimden asla korkmam. Çünkü ben başkasının çağrısını duymaya başlamana ya da başkasının durumlarını, başka konuları, seninle ilgili konuları değişmeye açık bir alandayım. Beni sadece dilemen, beni sadece istemen gerekiyor. Ben zaten sendeyim. Özellikle bu kart der ki, yakında şafağın sökeceğini bilin. Çünkü sevgi her yerde. Yani çok güzel bir anlamda geldi bu kart onun için. Hala sana karşı zaten derin bir duygu besleyen, derin bir duygu analizi olan bir enerjide. Ve bu kişi zaten sana karşı hala bir bağ hissediyor. Sana da kartal ruhu geldi. Şimdi burada lütfen ben bunu senin için alman gereken mesaj şeklinde yorumlayacağım. Sen de bu şekilde dinlersen, bu şekilde ilerlersen çok daha güzel verim alabilirsin canımın içi. Şimdi bu kartın sana mesajı şudur. Eğer utangaç bir şekilde beceriksizce yürüyorsan, kartal ruhu sana bunun sadece şu anda uçmanız gerektiği için böyle olduğunu hatırlatır. Uçarak seni korkutan ya da kendini yalnız hissetmeni sağlayan sorunların üstüne çık. Büyük resmi gör. Bak. Gördün mü? Bu senin için gelmişti ve yine destekliyor. Büyük resmi görün ama bilgelik ve cesaret kazanmana da yardım eden ayrıntıları gören kartal görüşünüzü de koruyun. Belki de başkalarının sizi kabul etmesi adına kendinizi küçültüyor musunuz? Şimdi korunmanız ve bağımlı olmanız değil, çünkü kendi başınıza uçacak kanatlarınız var ve bu dönemde bunu yapmalısınız. Bir barınağın içinde bir araya sıkışmaya veya hatta size destek olacak bir sürü aramaya gerek yok. Çünkü kartal ruhu içinizde müthiş bir bilgelik ve cesaret olduğunu gösteriyor. Kanatlarınızın altındaki rüzgar olan meleklerle birlikte gururla yükseklere uçabilmek için bu Bilgeliğin ve cesaretin ortaya çıkmasının izin verin. O yükseklikte herkesin hayrına olacak en güçlü, en iyi kararları verebilirsiniz. Bakışını dik tut. Bakın resmi de size göstermek istiyorum. Bakışını dik tut. Kartalda bir görüş vardır değil mi? Her şeyi net görür. Bakışını dik tut. Olayları algılamaya, olayları netleştirmeye çalış ve kimsenin egemenliği altında kalmadan kendi ilişkine, kendi hayatına kendi net bir bakış açısı sağla dedi aslında. Haydi bakalım bir de hikayemizi alalım. Bilgiden vazgeçmek. Bilgiden vazgeçmek geldi. Bakalım bilgiden vazgeçmek bize bugün ne anlatacak? Şimdi Naropa 10.000 öğrencisi olan büyük bir alim, üstün bir bilgindi. Bir gün etrafında yüzlerce ender bulunan eski çağ medeniyetlerinde oturuyordu. Aniden uyuyakaldı, çok yorgundu ve bir vizyon gördü. Çok ama çok yaşlı, çirkin, korkunç bir kadın, bir koca karı çirkinliği öyle kötüymüş ki Naropa'yı uykusunda titremeye başlamış. Öyle mide bulandırıcıymış ki kaçmak istemiş ama nereye kaçacak, nereye gidecekmiş. Yaşlı koca karının karşısında hipnoz olmuş gibi kala kalmış. Kadının gözleri mıknatıs gibiymiş. Ne çalışıyorsun, ne çalışıyorsun diye sormuş yaşlı kadın. Felsefe, din, bilgi, Kur'an, dil bilgisi, mantık diye yanıtlamış Naropa. Onları anlıyor musun diye sormuş. Elbette demiş. Evet anlıyorum. Kadın tekrar sormuş. Sözlerimi anlıyorsun yoksa his mi? Hayatı boyunca Naropa'ya binlerce kez soru sorulmuştu. Binlerce öğrenci her zaman sorular sorardı. Ama kimse bu soruyu sormamıştı. Kimse ona sözleri mi yoksa hissi mi anladığını sormamış. Ve kadının gözleri öyle deliciymiş ki o gözler Naropa'nın benliğinin derinliklerine nüfuz ediyormuş ve yalan söylemek imkansızmış. Bir başkası olsa elbette hissi anlıyorum dermiş. Ama bu kadına, bu korkunç görünümlü kadına gerçeği söylemek zorundaymış. Evet, sözleri anlıyorum demiş. Kadın çok mutlu olmuş, dans etmeye ve kahkaha atmaya başlamış ve kadının çirkinliği birden değişmiş, benliğinden incelikli bir güzellik yayılmaya başlamış. Onu çok mutlu ettim, neden biraz daha mutlu etmeyeyim diye düşünmüş ve eklemiş. Evet, hissi de anlıyorum. Kadın gülmeyi bırakmış, dans etmekten vazgeçmiş, ağlamaya ve hıçkıra hıçkıra ağlamaya başlamış ve tüm çirkinliği bin katıyla geri dönmüş. Naropa sormuş, neden ağlıyorsun ve neden az önce gülüp dans ediyordun? Kadın yanıtlamış. Çünkü mutluydum. Senin gibi büyük bir alim yalan söylemedi. Ama şimdi ağlıyorum çünkü sen bana yalan söyledin. Senin hissi anlamadığını biliyorum ve bunu sen de biliyorsun. Vizyon kayboldu ve Naropa dönüştü. Üniversiteden ayrıldı. Hayatında bir daha hiçbir dini metne dokunmadı. Tamamen cahil kaldı ve anladı. Kadın aslında hiç kimseydi. Yalnızca bir yansımaydı. Bu Naropa'nın bilgiyle çirkinleşen kendi benliğiydi. Yalnızca bu kadar anlayış, yalnızca hissi anlamıyorum bile çirkinliği hemen güzel bir fenomene dönüştürdü.
Naropa'nın bu vizyon çok önemlidir. Sen bilginin faydasız olduğunu düşünmedikçe bilgelik arayışında olmayacaksın. Gerçek hazinenin o olduğunu düşünerek sahte parayı taşımaya devam edeceksin. Bilginin sahte para olduğunun farkına varmalısın. Bu bilmek değildir, bu anlayış değildir. En iyi ihtimalle entelektüeldir. Sözler anlaşılır ama hisler kaybolur. Bilgiden vazgeçmek, bilgiden vazgeçtiğini hissetmek ya da o bilgiyi geride bırakmak aslında bize katılabilecek en büyük korkunç bir maneviyattır. Bilgiden vazgeçmek kadar kötü bir şey yoktur. Siz siz olun öğrenmekten, siz siz olun araştırmaktan, yeni deneyimler açık olmaktan, kendinizi geliştirmekten vazgeçmeyin. Hepinize mutlu, huzurlu, güzel bir hafta sonu diliyorum. Dualarınıza beni de yer edin lütfen. Dualarınızda beni de unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.